Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Süresi biten engelli raporu nasıl yenilenir? Süreli engelli raporu yenileme işlemi. Sağlık Bakanlığı süresi dolan engelli raporlarına ilişkin yeni bir karar alındığı açıklandı. Süreli engelli raporu olan vatandaşlar, rapor yenileme işlemine dair detayları araştırıyor. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından süreli engelli sağlık kurulu raporları hakkında alınan tedbirler konulu resmi yazı yayınlandı. Yapılan açıklamaya göre süresi dolan engelli raporları koronavirüs tedbirleri nedeniyle otomatik olarak bir süre daha geçerli sayılmıştı. Ancak normalleşme adımlarıyla birlikte, süresi dolan engelli raporuna sahip bireylerin yenileme işlemlerini başlatmaları gerektiği duyuruldu. Engelli ve kronik hastaların ilaç ve tıbbi malzeme temini için alınan raporlar artık hastanelerde yenilenebilecek. Bu açıklamanın akabinde engelli vatandaşlar, süreli rapor yenileme nasıl yapılır sorusunu araştırmaya başladı. Süreli engelli raporu yenileme işlemi başladı mı? Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Sabahattin Aydın imzalı resmi yazıda şu ifadelere yer verildi. Engelli raporları ve kronik hastaların ilaç ve tıbbi malzeme temini hakkında alınan tedbirler duyurulmuştur. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin bir Mart iki bin yirmi bir tarihli toplantısında alınan kararlarla kontrollü normalleşme dönemi olarak adlandırılan yeni bir sürece girilmiştir. Bu itibarla süresi bir Ocak iki bin yirmi sonrasında dolmuş süreli engelli raporlarının ikinci bir talimata kadar geçerli kabul edileceğinin belirtildiği on dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihli sayılı yazımızda kayıtlı duyurumuzun ikinci maddesi on beş Mart iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla yürürlükten kaldırılmıştır. Bu tarihten itibaren sağlık hizmet sunucularınca bahse konu raporların yenilenme talepleri karşılanacaktır. Sağlık kurullarında yığılmanın önüne geçilmesi amacıyla raporların yenilenmesinin sürece yayılması uygun olacağından, bahse konu raporlara istinaden sağlanan istisna, indirim, sosyal hak ve yardımların üç ay süreyle daha devam ettirilmesinin uygun olacağı değerlendirilmektedir. Engelli raporu nasıl yenilenir? iki bin yirmi bir yılında Engelli Sağlık Kurulu raporu yenileme işlemi yapmak için İl Sağlık Müdürlüklerine ziyaret gerçekleştirilmeli ve Engelli Sağlık Kurulu raporu yenileme talebini belirten dilekçe teslim edilmelidir.
Bu kapsamda engelli vatandaşlar kendi ikamet illerinde yer alan sağlık müdürlüklerine giderek, temin ettikleri engelli sağlık kurulu rapor yenileme dilekçesini doldurmalı ve teslim etmelidirler. Aynı anda, gerekli evrakların da teslimi yapılır. İşlem ardından müdürlükçe inceleme yapılarak, onay verilir. Bu kapsamda yönlendirme yapılan, tam donanımlı bir devlet hastanesinde yeniden muayene işlemleri gerçekleşir. Tüm tetkikler ardından güncel rapora sahip olunur. Raporun güncellemesini yapacak engelli vatandaşa ait Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı, kişinin önceden almış olduğu engelli sağlık kurulu raporunun aslı, son üç ay içinde çekilmiş olan vesikalık fotoğraf. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.